Dünyamızı, ülkemizi etkisi altına alan salgın bir hastalıkla karşı karşıyayız. Hastalık her alanı etkilediği gibi okullarımızı da etkiledi. Eğitimlerimizi uzaktan almaya başladık. Yapacağımız şiir dinletisini de uzaktan yapmak zorunda kaldık. Şiirimin Dili projesi kapsamında Mehmet Cevlani Önal İlkokulu 2B sınıfı olarak hazırladığımız sanal şiir dinletisine hoş geldiniz. Arkadaşlarımızla sizler için şiirler okuyacağız. Herkese iyi eğlenceler.
Bayrağım, bir başkadır benim güzel bayrağım. Üzerinde ay yıldız ve kanım. Gökyüzünde süzülüp dalgalanır, bin kez kurban olsun ona bu canım. Bir başkadır benim güzel bayrağım. Savaşlarda sığındığım sancağım. Cephelerde elden ele dolaşır, bin kez kurban olsun ona bu canım. Bir başkadır benim güzel bayrağım. Onunla özgürdür benim vatanım. Gökyüzünde süzülüp dalgalanır, bin kez kurban olsun ona bu canım.
Babalar için baba gibi can bulunmaz. Ağzımızda dildir babam. Temelsiz yuva kurulmaz. Sağlam temel beldir baba. Annem her gün ismin söyler. Gölgesinde gönül eyler. Başsız olmaz şehir köyler. Başkentimiz ildir baba. Başımızda baş tacımız. Derde derman ilacımız. Meyveli bağ ağacımız. Bahçemizde güldür baba.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın. Bu toprak bir devrin baktığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaktığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Şimdi.
Anadolu sevgisi. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele o boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde. Kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde. Hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları. Karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı. Hele taştan takışa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç. Yolları toz, çamur, evleri kerpiç. O kirli kabukta, o en temiz iç. Hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı. Sevgiyi bulasın yakına gel ki. Kalıplar gerçeği göstermez belki. Gönül perdeleri sökülsün de gör.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kasnak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim.
Benim canım babacığım, evimizin değerisin, gözümüzün ön bebeğisin, sensin bizimsin benim canım babacığım. Her gün her yerde.
Ben seni anıyorum. Babasız her anımı öksüzlük sanıyorum. Akşamların sen gelince kapılarız hep sevince, gündüz olur bize gece. Benim canım babacığım, koca bir dağ gibi içinde sevgilerim, başardığın işlerde yatıyor öğlen benim canım babacığım.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelini, şehidimin sonu. Işık ışık dolgu dolga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurtta ay yıldızının ışığı yeter. Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı, barışın, güvercin, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Bayrak. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısıldık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim yeryüzüne yer ben nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.
Vatan toprağın Karabağ'ında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini atan verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soğanlarındır. Tarihin dilinden düşmez bu destan, değerleri gazdiri, dağlar kahraman, her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrı verenlerindir.
Bu vatan kimin? Tutuşup kül olan alacaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından, alnına ışık vuranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göksünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, Şu kara toprağa girenlerindir. Gökyayım ne yazsan ziyade değil. Bu sevgi bir kuru ifade değil. Sen dileğin hasmı rüya değil. Topun namlusundan görenlerindir.
Anneciğim, ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yerine bir ince tül gibi sar anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar, gecenin altında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar, o yaşlı gözlerinle kal anneciğim.
İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Bir sözüm var size, dinleyin hele. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Tüm duygularımı getireyim dile. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Burada doğduk, burada büyüdük. Kınık tahtamız küçük bir köydük. Aynı elin parmağı aynı soyduk. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Düğünde olur gecenin gündüzü, davullu zurnarı, hem de sazlı sözlü. Oynar geç yastı demez gelini kızdı. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Gülen, ağlayanla ağlar, gülenle güleriz. 72,5 millet biriz, beraberiz. Bir ekmeğimiz olsa onu da böleriz. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Komşusu açken asla çok yatmayız ayrı gayrı. Kin neymiş gütmeyiz adama adam. Bir asla uzatmayız. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale.
İyi günde hoş muhabbetle coşarız. Zor günde dağ, taş, tepe demez aşarız. Acımız acımızdır hemen koşarız. İlim Osmaniye, ilçem Toprakkale. Karaçay'dan geçerken gelin alayı gelin çekmezler. Geçmez asla halayı, kabire de ziyaret eder akrabayı. İli Osmaniye, ilçem Toprakkale.
12 mahalle yazda bir kışta bir, umutlar hayalde bir, düşte bir. Ayrılık yoktur hacıda bir keşte bir. İlim Osmaniye ilçem Toprakkale. Orta Asya'dan gelir bizim soyumuz. Hepsi birbirinden güzel üç köyümüz. İlçeler içinde şirin Toprakkale'miz. İlim Osmaniye ilçem Toprakkale. Şair alim yazmakla söz bitmez. Böyle olmazsa olmaz, ocaklar tütmez. Denizler mürekkep olsa bile yetmez. İlim Osmaniye ilçem Toprakkale.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyorlar zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Elleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Canım feda uğruna, her köşesi cennet vatanıma, en değerli varlığıma, canım vatanıma. Bayrağına, taşına, toprağına, değmesin yabancı eller sana. Hiç bitmeyecek sevgim sana, canım vatanıma. Memleket isterim, memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim ne zengin ne fakir ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak sevmek gibi, yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Olursa şikayet ölümden olsun.
İncitme gönül, çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel söz. Ya hayır de yahut sus dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirli yürüyerek yolu incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül.
İncitme gönül, çiçeklerle hoş geçin. Balı incitme gönül, bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül.
Çocuklar gibi sendik. Bin hatta o gün dev gibi oyduğu yendik. Aktım göbelleri bele, hakkını ile biraz günü geçtik. Tunadan kahveye ele ele, Şimşek gibi bir tekme atıldık. Yedi koldan şimşek gibi Türk atlarını geçirdik yoldan. Cennet gibi bu gülleri açmış gözden hala o kızıl hatıya hiye gömülde bir hatta onlara söylese şenlik diye hatta o gün dev gibi orduyu yendik.
Can kafeste durna uçar, dünya bir han, konağa geçer. Ay dolanır, yıllar geçer, dostlar beni hatırlasın. Ne gelsem de ne giderdim, günden güne artı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın.